Hey selam, ben Ertuğrul. Evet. Bu yeni videomuzda karşınızdayım. En son çektiğim videoyu şurada göreyim. Tıklayacaksınız bak. Tıkla. Tıkladım abi. İnanılmaz bir şey. Böyle tıklayıp izliyorsunuz videomu. Geri çıkalım. Bam. Geri çıktım. Wow. Kanalımdaki şunu sadece Doğukan Ada için yaptım ama YouTuber. Bunu da bizim sınıftan Bahadır yapmış. Yorum. Şu video mükemmel bir şey abi. Ben örümcek adamım ya Roblox'ta. Dönüşüyorum bak. Üstüm. Üstümün kanatı var. Ve şov atıyorum burada. Tam bir dakika müzik e, telif hakkı olmasın. Şurada karate'de turuncu kuşak aldım. O var. İnanmıyorsanız göstereyim. Bir dakika bekleyin. Ben kuşağı bulamadım. Neyse boş verin. Şu efsane bir videom. Homecoming'i de tıklayıp izleyebilirsiniz. Nerede lan benim tıklayıcım? Ah tıklıyorum. Gözükmüyor. Heh. Lan. Heh. Ee, tıkla. Tıkladım. Oğlum bu değil bu değil bu değil. Yanlış şeye tıklamışım. Tamam güzel. Bu ne ya? Şuna bir tıklamanızı öneririm. Tıkla. Tamam. Böyle işte. Neyse videolarımı böyle izleyebilirsiniz. Tıkla açılıyor abi bak. Sadece tıklayacağız abi. Anlaştık mı bak? Bir dakika. Oh, elimden kayacak şimdi. Heh. Lan ne yaptım lan ben? Heh. Videolarınız. Heh. Heh. Bak. Tıklıyorum açılıyor maşallah. Tıklayacağım açılacak. Tamam telefonla tıklayacağım abi. Evet böyle. Tamam tamam biz çok uzatmayalım. Kanalıma abone olup videomu beğenin. Başka bir şey istemiyorum sizden, tamam mı? Başka bir şey istemiyorum. Ama Doğukan Adam videosunu paylaştım. Size de şu kanala abone olmanızı unutmayın demiştim. Onayla abone olun, tamam mı? E, ismi Emirhan Atım. Vektör birinci bölüm videosu. İkinci bölüm arkadaşlar bugün onunla birlikte gelecek. Arkadaşlar hem de P U B G Mobile. Yarın da arkadaşlar babamla eğer bir sorun çıkmazsa zombi istilası Minecraft parodili haritasında Minecraft videosu gelecek. Babamla birlikte güzel bir dönüş yapıyoruz Minecraft'ta. Bana da selam yok mu abi? <laughs> Olmaz mı ya? Tamam neyse kanalıma abone olun. Videomu açın yeter. Tamam.
Hafta sonu artık. Ya lan benim çantam değil bu, kardeşimin e, kullandığı saçma çanta. Şu tip uçak uçuruyor yine. Neyse boş verin. Siz abone olun, başka bir şey istemiyorum. Tamam bak. Ama o e, Emirhan'ın kanalına abone olun, yoksa yoksa o onları görmezsem şey videosu gelmeyecek arkadaşlar. Ne videosu? Ee, sizin yorumlarınızı videolarımda paylaşmayacağım o zaman. Yapmayan kişiler olursa yorumlarınızı her videoda paylaşacağım. Başlıyorum. Ama sinema gibi filmlerimizde değil. Bir de şey, eğer yapmazsanız sizinkini paylaşmam ona göre. Tamam. Bu kanalı beğenmeniz lazım. Emirhan kanalını da beğenmeniz lazım. Kaktüsmen yani benim sınıfta arkadaşım Bahadır'a da, sınıfta arkadaşım Emirhan'a da destek olmanızı istiyorum. Takipçilerim Ertuğrul Y T bir K'dan geldik deyin. <laughs> Ne bileyim işte yazın ya. Ertuğrul'dan geldik, bir K'dan geldik, şeyden geldik, Y T'den geldik. Bir şeyler yazın lan. Yeter ki bak yapın şunu, tamam mı? Hadi görüşürüz canlarım. Hepinizi seviyorum. Tamam, niye böyle kameranın karşısına çıkıyorum? Örümcek adam lan ben. İlla örümcek adam giymek zorundayım. O ses ne lan? <laughs> Karşı binanın sesi.